tane uçağı yok mu buraya gönderebileceğiniz? Üç uçağımız vardı, üçü de burada. Bir tane sonra Türkiye sonra... Cumhuriyeti'nin üç uçağı mı var? var. Hava Bir kurumunda on tane uçak var, hepsi yakıyor. <laughs> tamam, bravo. Bravo. Evet, üç <laughs> tane uçağımız var. Konu, o değil bak. <laughs> Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Konu senin yaşında değil. Amca değil, abi değil yani. Memleket yandı. Ne amcası ne abisi. Ya şimdi değil ama. Anyway. Samimiyet mi kaldı yani? Burada da bir <laughs> samimiyete sen, gerek yok. Evet, devletimizin polisi, jandarması, Burada Sayın Bakanım sen yalan geldin. Hatay'da aldınız Beş tane. Hatay'da beş tane aldınız. Cezaevinde yani yatıyor baba. E, Ayıp durun ya. Yapmayın. Sen yalan. Sayın Bakan yanan evleri gördün mü? Köye çıktın Köyleri gördün